Davul çok müstesna bir enstrümandır. Süper çaldım ama değil mi?
Tabii ki çok iyi.
Süper değil mi yani?
Abi yani hani manganın davulcususun.
Sen geldin diye ben o zaman biraz daha renklendireyim ortamı. İster misin?
Olur. Vay bu ne be?
Oo.
Özgür abi acaba tuvalete mi gitti ya? Bıraktı beni böyle ama. Mangadan sonra kanka diye grup kuracağız artık bakalım herhalde.
Ama tango olmasın da. Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Enfal Altar.
Davul mu öğrenmek istiyorsun sen?
Evet, davul öğrenmek istiyorum.
Okey, sayı saymayı biliyor musun?
Evet.
4'e kadar sayabilir misin?
İnşallah.
Say bakayım.
1, 2, 3, 4.
Süper, aferin. Tamam, o zaman davul çalabilirsin. <laughs>
Arkadaşlar ilk dersimize hoş geldiniz. Bugün Özgür Can Öney bana davul çalmayı öğretecek.
Davul çok müstesna bir enstrümandır. Hem vücut hem ruh hepsinin bir arada olduğu, kendini ifade etmen gereken bütün hareketler silsilesini en basic formundan en kompleks şekline kadar her şeyi step step çalışman gereken acayip bir enstrümandır.
Öyle bir anlattın ki abi yani hani ne diyeceğim bilemedim, eyvallah.
Ama en temelinde herhalde tek altolu bir davul bu. Bir tane daha alto rahat rahat konulabilir. Kick, drum, alto 1, floor tom, hi-hat, crash, ride. 1, 2, 3 tane zil var. 4 tane de davul var. 7 tane enstrüman var. Bir tane cowbell'imiz var. Bir tane üçlü cowbell'imiz var. Bunlarla splash takmadım.
Splash diye bir şey var, o nedir?
Splash'te ufak bir zil oluyor. Fışt diye ses çıkıyor ondan.
Öyle bir film vardı.
Whiplash o.
Whiplash miydi o?
Ha, splash değil.
Split de var.
Ha, okey.
He.
Pardon.
Ama onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Rambo ne kadar asker filmi ise Whiplash de o kadar davulcu filmi yani.
Evet, ben de izleyip gaza gelmiştim.
Orada biraz daha hardcore yani mevzular. O biraz... Ya vardır tabii psikolojik background'da öyle şeyler oluyordur ama Amerika piyasası gerçekten sert. Şu cowbell'le ufak bir numara yapayım ben. Ondan sonra başlayalım mevzuya. 4 sayacağız, tamam mı?
Olur.
Bakalım bu şarkıyı tanıyabilecek misin?
Yorum kısmında belirtin. Hangi şarkı acaba?
Hangi şarkı?
Yorum kısmında söyleyecekler.
Sen anladın bir şey.
Ben anladım ama evet.
Gerçekten mi? Vallahi mı?
Vallahi ama yorum kısmında söyleyecekler.
Süpersin lan. Tamam, sen davul çalarsın yani.
O kopyayı vermeyeceğim. Biraz da insanlarla da etkileşim olsun.
Ama süper çaldım ama değil mi?
Tabii ki çok iyi.
Süper değil mi yani?
Abi yani hani manganın davulcususun. <laughs> Senin de
<laughs> Sen geldin diye ben o zaman biraz daha renklendireyim ortamı. İster misin?
olur. Vay, bu ne be?
4 sayıyoruz. 4. Sürekli ama. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Okey.
Tamam.
1'de kick, 3'te trompet. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Okey.
Tamamdır. Bu arada bagetler de Özgür Can Öney imzalı Özgür abinin hediyesi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tama'nın benim için yaptığı.
Çok güzel bagetler. Bunların numaraları mı var?
Hı?
Bunların numaraları mı var?
Var. O ama o biraz daha işte benim isteklerime göre yapıldığı için artık daha custom bir model oldu yani bunlar.
Buna kaç? Kapalı.
Evet.
2, 4, 2, 4, 2, 4.
Tek böyle dikkat etmen gereken bir şey söyleyeceğim. Biz ayağımızı topuk yerde değil, topuk havada.
Hayır.
Biraz daha ayağını geriye al.
Daha hızlı mı vurabilirim?
Yani şu ortasına doğru gelsin ayağın ucu.
Tamam.
Ondan sonra topuk havada. O şekilde. Okey. Artık bir şey göstereceğim sadece. Niye topuk yerde topuk havada farklı kullanıyoruz onu söyleyeyim. Şimdi topuk yerde olduğu zaman ritim şu. Ya ses böyle geliyor. Topuk havada.
Aa, daha çok geliyor.
Artı topuk yerde de yapabilirsin ama şunları falan çok rahat yapamayabilirsin yüksek hızlarda.
Neler yapıyor?
Okey. O yüzden büyük havada. Bu.
Tamam.
Ya da solla göstereyim.
Onu önce alırım insert'ünü.
Heh.
Şahin sen burada kal.
Hı hı.
Hep burada kal.
Biliyorum biliyorum.
Şimdi o ritimde ayağı da bu şekilde kullanarak en klasik ritimlerden, rock ritimlerinden birini çalacağız, tamam mı?
Tamam.
Çalışacağız. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4. Okey.
Okey. Babuş resmen ilk dersten şarkı çalacağız ya.
Hocam.
Eyvallah.
Ne kadar ekmek o kadar köfte. Biraz daha para verseydin sahneye de çıkartırdım seni.
<laughs> Yok artık. <laughs> Orada artık iyice şey olur. Çıkartmıştın da vardı arkadaşımı.
Alper Rende'yi.
Alper Rende'nin videosu vardı evet. Cevapsız sorular mıydı?
Evet, evet.
Tamam iyi at bak unutmamışım. Bagetlerini de fırlatmıyoruz. Tabi sahnede falan gaza gelir.
Pahalı bagetleri fırlatmıyoruz, evet.
Buradan da Ferman abiye sevgiler. <laughs>
Aferin. Süper. Bravo! Süper!
Cidden misin?
Çok iyisin. Devam, devam.
<laughs>
O iki vuruş tam zilin üstüne denk gelecek. O iki vuruş yani şey anlamında. Aynı anda. Sağ el aynı. Ha, aynen bu.
Ya bir dakika.
Genelde bu 4/4'lük ritimlerde 8'lik atakları ya da 8'lik ritimlerde 16'lık atakları yapabilmek için sağ el ve sol el koordinasyonumuzun iyi olması gerekiyor. Bunda bir ritim section'la çalışacağız. Sticking'de hiç farklı yaptığımız bir şey yok. Sadece sağ sol sağ sol çalıyoruz, tamam mı? Sadece sağ sol sağ sol. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol sağ Sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol, sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol, sağ sol. Anladın mı?
İnşallah.
Yap. Bir seferde yapacaksın ama. Yoksa ders biter.
Oo hocam ne yaptınız ya? Ben longboard'da böyle miydim? Ben longboard'da böyle değildim.
İşte bu. Gördünüz, yaptı.
Yo yapamadım abi.
Yaptı, yaptı.
Valla.
Yaptı.
Bir dakika.
Daha yavaş yap, daha yavaş.
Bir dakika.
Evet. Elini sonra. Şimdi ben sana dur deyinceye kadar bunu yap.
Tamam.
Sonra ataklarını çalışacağız, tamam mı? Başla.
Aa gitti. Özgür abi acaba tuvalete mi gitti ya? Bıraktı beni böyle ama.
Ben de gideceğim.
Dur. Tamam, yeter. Nasıl, anladın mı?
Anladım. Hatta senden sonra bir şey geliştirdim. Nasıl? Bak 3 tane farklı şey yapacağım. Ne deniyor ona bilmiyorum. Bak. Bir şu.
Nasıl? Tabii bunu sen bana söylemedin vur diye de gaza geldim öyle sürekli vuruyorum.
Şimdi bu kombinasyonu direkt davula dağıtacağız, tamam mı?
Tamam. Vay be! Bunu daha yeni aldık. Şuralara bak.
Evet.
Yanlış vuruştan kaynaklı mı?
Hayır.
Baget nasıl tutulur?
İşte böyle tutulur.
Böyle. Top sektirir gibi miydi? Nasıl?
Ya onu biraz daha detaylı daha sonra gireceğiz. Şu anda o koordinasyonu oturtmaya çalışalım. Şimdi davulda bunu. Aynısı devam ediyor. Rapa tapa topa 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 topa.
Bir dakika.
Enfal, enfal. Kick devam etsin sürekli. Metronomun topuk havada.
Oo, zormuş be. Yavaş yapayım.
Kick'e denk gelen vuruşu sağ elle beraber crash'e ya da ride'a da yapabilirsin. Zıpa tapa tısa tata tısa tata tısa tata.
Ha. Anladım, anladım. Okey, şöyle.
Bir kısmını böyle yaparsın, bir kısmını da davullara dağıtırsın. Dumba tapa dumba tapa dumba tapa dumba tapa.
Okey. Ay, buraya.
O kick'e denk gelecek, kick'e.
Kike.
Sağ Ayak direkt kick'e denk gelecek. Arada bazen kaçıyor o kick. Kick senin metronomun olacak. Onu sürekli tut.
Tamam. Bir şeyler yapayım dedim de olmadı.
Yok yok, güzel güzel. Güzel.
Güzel mi?
Bu hafta çalışacağımız şey bu. Haftaya da orada şey var. El ayak ayırma kombinasyonlarımız var. Onları çalışacağız.
Tamam. Evde elektro davul var ya, onunla bir şeyleri deniyorum. Bir dakika, nasıldı? Mesela bir...
Bir de gelsin.
Nasıl ya?
Bak duyarsan daha rahat yaparsın.
Tamam. Ben bir ayağını onda nasıl yap... Bak onun üstünü rahat yapıyorum ama sağ taraf yani şey yapamıyorum.
Biraz da öğren bunu, ondan sonra jungle öğretirim ben sana.
Jungle nedir?
Jungle, drum and bass.
Ne demek?
Hatta şöyle bir şey vardı da. Haftaya kadar çalışırsın sen bunu.
Tabii tabii. Bir dakika. Son kez yapıyorum, bitiriyorum. Bitti. İlk dersimiz bugün bitti. Bir sonraki derse kadar bu verdiklerin hepsini çalışacağız.
Aynen.
Yeni başlayanlar için ne tarz bir davul önerirsin diyeyim? Ya da bir drum pad, yani çalışma pedi mi önerirsin? Nasıl bir şey?
Aynen. Öncelikle practice pad ve bir çift baget, telefonlarındaki bir metronom application'ıyla işte syncopation, modern reading in four in four gibi şeyler çalışılabilir. Rudimentler çalışılabilir. Bunları yaparken ufak ufak ayak işte four way coordination'daki mevzular işin içine girebilir. Biraz daha ilerleyince, nota okuma seviyesi belli bir noktaya gelince, metotlar takip edilmeye başlayınca practice pad'lerden oluşmuş bir setup'la çalışılabilir evde. Türkiye'de, İstanbul'da genelde apartmanlarda yaşıyor insanlar. O yüzden akustik davulu alıp koymak, işte bir odayı yalıtmak falan çok masraflı. Aslında olması gereken şey o ama ne yazık ki zor Türkiye şartlarında. O yüzden elektronik davul önerebilirim. Roland artistiyim ben. Roland kullanıyorum. Roland'ın gayet alt segment, orta segment gayet keyifli davulları var. Sesleri çok iyi. Ama elektronik davulla ilgili de şöyle bir durum var. Gene onda da bir kick pad'i var ve kick pad'inin temas ettiği yüzey sebebiyle yere giden bir ses şiddeti var. Bir fiziksel vuruş sesi gidiyor. Onu engellemek için de bir izolasyon platformu kullanılabilir.
Electronic Drum Platforms, Isolation Platforms falan diye aratınca çıkıyor. Bir marangozda çok rahat yaptırılabilecek iki tane sunta plakanın arasına tenis topları koyarak yapılabilecek bir platform söz konusu. Onunla belli bir noktada 7/24 evde çalışabileceğiniz bir setup oluşturabilirsiniz. Bilgisayarınıza bağlarsınız, kayıt alırsınız. Aldığınız kayıtları dinleyip eksiklerinizi fark edebilirsiniz. Sevdiğiniz şarkıları koyarsınız, onların üzerine çalarsınız. Drum cover'lar yapabilirsiniz. Ve bu şekilde kendi gelişiminizi takip edebilirsiniz. Ama en başta davul almaya falan gerek yok. Bir practice pad'le ve bir çift bagetle ve telefonunuzdaki bir metronom aplikasyonuyla. Onu da söyleyeyim. Marla diye bir aplikasyonumuz var bizim. Ankara'da bir ekiple beraber geliştirdiğimiz. Onu da tavsiye edebilirim. Poliritimler üzerine aslına bakarsan yoğunlaşmış bir metronom. Durum bu.
Bir de burada mesela senin imzan olan bir zil var.
Aynen. Bu da benim signature serim. Turkish Cymbals'ın Adastra serisi.
Müthiş.
Teşekkürler.
Vallahi abi çok teşekkür ederim. İlk dersimizi böyle tamamladık. Şimdi sen
İkinci gibi oldu aslında. Sanki daha önceden de bir defa çalışmıştık yani.
Niki abi geldiği zaman bir tane çalışmıştık da o çok böyle aslında şeydi yani.
Evet. Aynen.
Bir video yapmıştık sizinle.
Ama sen ondan beri almışsın davulu, evde çalışıyorsun. Gayet de güzel gidiyorsun yani.
Abi ben davulu aldım kurdum da bir yamukluk bir şey var. Evler yakın zaten. Bir ara bakarsan abi iyi olur.
Geleyim bakayım bir ara.
Yani bir şey yanlış yaptım da neyi yanlış <laughs> yaptığımı bilmiyorum.
Tamam.
Bir yerde bir sıkıntı var.
Onu da gider çekeriz, bakarız. Eğer dalga geçilecek bir şeyse onunla da dalga geçeriz.
<laughs> Abi çok kötü. Belki senden önce Yalçın abi gelebilir bayramda gelince bir dokundurayım bari ona.
Tamam.
Ama yine de emin ol dalga geçecek bir şey sen istersen bulursun orada.
Tamam. <laughs> Evet, bulabilir. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bizim de hayata artistik yapabileceğimiz yegane yeteneğimiz bu yani.
Abi eyvallah.
O zaman haftaya görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. Davulla kalın, davul çalın, davul, davul, davul.
Mangadan sonra Kanka diye grup kuracağız artık bakalım herhalde.
Aman tango olmasın da.
<laughs>